Evet, bu testimizde artan azalan fonksiyonlar üzerine işlem yapacağız. İlk sorumuz bir f fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden bir fonksiyon artan olduğu en geniş sayı aralığı m virgül sonsuz ise m kaçtır diye soruluyor. Fonksiyonun artan olması demek f üssü x büyük eşit 0 demek. Yani bu eşitsizliği çözmemiz istenmiş. Fx'i kullanarak f üssü x'i buluyorum. X karenin türevi 2x'tir. 6x'in türevi 6'dır. 1'in türevi 0'dır. Büyük eşit 0 olacak. Buradan 2x büyük eşit eksi 6, her tarafı 2'ye bölerim. X büyük eşit eksi 3 bulurum. Bunun sayı aralığı biçimindeki gösterimi şu şekildedir. Eksi 3 virgül sonsuzdur. Benden istenen ne? M değeri. M değeri eksi 3 olacak. Cevabımız B seçeneği. Evet, ikinci sorumuz. Yine bir f fonksiyonu var. Artan azalanlıkla ilgili işlem yapmamız istenmiş. Türevine bakacağım ben. Türevi pozitifken fonksiyon artandır. Türevi negatifken azalandır. Şimdi f üssü x şudur. X'in türevi 1'dir. 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x karedir. Bu da x kare eksi 1 bölü x karedir payda eşitlersem. Bu da tekrardan şuna eşit olur f üssü x. Üst tarafı çarpanlarına ayırıyorum. X eksi 1 x artı 1 bölü alt taraf x kare. Şimdi işaret tablosu yapacağım. Onun için köklere bakıyorum. Şöyle yapayım. Buradaki kök 1, buradaki kök eksi 1, buradaki kök 0. Kökleri boy sırasına dizdim. Eksi 1, 0, 1, 0 çift kat kök. 0 çift kat kök olduğu için 0'ın olduğu yere çift çizgi atıyorum. Şimdi en sağ tarafa ne yazacağım? X'lerin katsayılarına bakıyorum. Artı, artı, artı. En sağ tarafa artı yazacağım. Burası eksi olacak. Çift kat kökte işaret değişmez. Burası da artı. Evet, işaret tablosu bana diyor ki şu aralıkta fonksiyon artandır. Bu aralıkta azalandır. Bu aralıkta azalandır. Şu aralıkta artandır. Şimdi madde madde bakalım. Bir nolu madde diyor ki eksi sonsuz eksi 1 aralığı şu aralıkta artandır. Evet, doğru. İki nolu madde diyor ki eksi 1 0. Eksi 1 0 aralığı şurası. Bu aralıkta azalandır. İşaret eksi. Evet, doğru. 3 nolu madde diyor ki 0 sonsuz aralığında artandır. 0 sonsuz aralığı burası. Şimdi 0 sonsuz aralığında bu ne artandır ne de azalandır. 0 1 aralığında azalan, 1 sonsuz aralığında artandır. 3 nolu maddemiz yanlış. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Şimdi 3. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun azalan olduğu en geniş sayı aralığının uzunluğu şu sembolle gösteriliyormuş. Bu gösterime göre şu ifadenin değeri nedir? Yani bu x küp artı 3x kare eksi 9x artı 1 polinomunun ya da fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralığı bulacağız. Ben buna fx diyeyim. Şuna.
F üssü x'i bulayım önce. 3x kare artı 6x eksi 9. Bu da 3 parantezinde x kare artı 2x eksi 3. Bu da tekrardan 3 parantezinde. Çarpanlarını ayrıştıracağım ben bunu. X eksi 1, x eksi 3 diyeyim de bir tanesini artı yapacağım. Artı 2x olması için bunun artı olması lazım. X kare. Evet, kökleri eksi 3 ve 1. Şimdi şu f üssü x. F üssü x için işaret tablosu şöyledir. Kökleri eksi 3 ve 1. İşaretler çarpımı artı olduğu için işaretimiz artı olacak. Burada eksi olacak. Burada artı olacak. Peki alt çizginin anlamı neydi? Azalan olduğu en geniş sayı aralığının uzunluğu. Şimdi bu fonksiyonun azalan olduğu en geniş sayı aralığı şurası. Bu aralığın uzunluğu kaç? Eksi 3,1 aralığının uzunluğu 1 eksi eksi 3'tür. O da 4'tür. Cevabımız C olacak. Evet, dördüncü sorumuz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir f fonksiyonunun eksi 1, 1 aralığında azalan olduğu biliniyor. Şimdi türevlenebiliyormuş ve azalanmış. Bu ne demek? F üssü x türev fonksiyonu eksi 1, 1 aralığında, açık aralığında, hatta şöyle diyeyim, aralığında negatifmiş. Buradan bunu söylerim ben. Başka da bir şey söyleyemem. Şimdi tek tek bakalım. F üssü 0 küçük 0 mıdır? 0 bu aralıkta fonksiyonun x eşittir 0'daki türevi negatiftir. Evet, bir nolu madde. Burada küçük eşit 0 olacak. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Şuna dikkat etmeliyim. Şimdi şu fonksiyon, şurası eksi 1, şurası 1. Örneğini göstereyim de daha net anlaşılsın. Eksi 1, 1 aralığında f'nin grafiği şöyle olabilir. Azalıyor, azalıyor, tekrardan azalıyor, azalıyor. Şu noktada da türev 0. Türevin 0'a eşit olması, x eşittir 0'daki türevin 0 olması azalanlığa mani teşkil etmiyor. Yani eğer işaretimiz küçük eşit olsaydı doğru olurdu bu. Ama küçük eşit olmadığı için ve kesinlikle doğrudur diye sorulduğu için bu maddemiz yanlış. İkincisi, eksi 1, 1 aralığında azalansa türeve hiç ihtiyacım yok. Azalan fonksiyon tanımı bana şunu söyler. Eğer f1 büyüktür f eksi 1 olsaydı bu fonksiyon bu aralıkta artandır diyeceğim. Ama tam tersi söylenmiş. F eksi 1 f1'den büyük. Kesinlikle doğrudur. Bu azalan olmasının bir sonucu. 3 nolu madde için f üssü 3 demiş. F üssü 3 hakkında hiçbir fikrimiz yok. Verilen bir şey de yok. Pozitif olur, negatif olur, sıfır olur. Bu zaten alakası olmuş. Kesinlikle çarpı atacağım. Yani doğru değil. Yalnız 2 nolu madde doğru. Cevabımız B seçeneği. Şimdi 5.
Bir fx fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Tanım kümesi R eksidir. Görüntü kümesi R artıdır. Her noktada türevlenebilirdir ve azalandır. Şimdi bunları tek tek Türkçe tercümesini yapayım. Fonksiyona ben fx dersem, fx benim fonksiyonum olsun. Tanım kümesi R eksidir demek, x küçüktür sıfırdır demek. X'in işareti eksiymiş. Görüntü kümesi R artıdır demek, fx büyük sıfırdır demek. Fx'in işareti artıymış. Her noktada türevlenebilirdir demek, f üssü x vardır demek ve azalandır demek, f üssü x küçük sıfırdır, yani işareti eksidir demek. Bana şu üçü verilmiş. Tamam, şimdi bunu kullanarak şu maddelerin doğruluğunu test edeceğim. Doğruluğunu test ederken de türev kullanacağım. Şimdi f fonksiyonunu biliyorum. F x küp için bunun türevini almalıyım. Türevi pozitifse artandır diyorum. Türevi negatifse azalandır diyorum. Bileşke fonksiyon türev alma kuralını kullanıyorum. Şimdi fx küpün türevi f üssü x küp çarpı 3x karedir. Şimdi bunun işaretini bulmak istiyorum ben. F üssü x'in işareti eksi olduğuna göre f üssü x küpün işareti de eksidir. Şimdi işareti o zaman şu: eksi çarpı 3x kare. 3x kare her zaman artıdır. Bu x'in çarpımı eksi olur. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Türevi negatif olduğu için fonksiyon azalandır. Bir nolu madde doğru. Geldim ikinciye. İkinci de şu: f kare x diyor. F kare x'in türevini alacağım. Onu şöyle alayım. Önce üst başa çarpı geçecek. Bir azalacak, çarpı içinin türevi f üssü x. Şimdi bunun işaretine bakıyorum. Fx'in işareti artı. Not etmiştim yukarı. Fx'in işareti artı. F üssü x'in işareti eksi. 2 çarpı artı çarpı eksinin sonucu eksidir. O zaman bu fonksiyon azalandır. Bu da doğru. Şimdi r eksi r eksi denme sebebi fonksiyon tanım kümesi olduğu için deniyor. Burayla çok ilgilenmeme gerek yok. Geldim üçüncü maddeye. X çarpı fx. X çarpı fx'in türevi şudur. Çarpımın türevini alacağım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi fx için şunu biliyorum ben, pozitif. Bu artı. F üssü x için şunu biliyorum. Eksi. X için de eksi olduğunu biliyorum. X'in eksi oluşu tanım kümesi R eksidir dendiği için. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Sonuç ne oldu? Artı ile artının toplamı şurası artı oldu. Artıysa türevi pozitifse kendisi artandır. 3 nolu madde de doğru. Demek ki verilen maddelerin tümü doğru. Cevabımız E seçeneği. Altıncı sorumuz da benzer bir örnek. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen f fonksiyonuyla ilgili olarak her x pozitif gerçel sayısı için fx1 büyük sıfırmış. R artı kümesinde fx artanmış. Şimdi o zaman x'in işareti artı. Fx'in işareti Artı. Artan olduğu için f üssü x'in işareti de artı. Bu verilen. Bu verilene göre şunlara bakacağız. Hangisi artandır demek? Hangisinin türevi pozitiftir? Şimdi bunun türevini alıyorum. Fx karenin türevi şu. F üssü x kare çarpı içinin türevi 2x. F üssünün işareti artı. 2x'in işareti, x'in işareti artı olduğu için bu da artı. Artı ile artının çarpımı artı. Artı olduğuna göre bu artan. F of x'in türevi, renk değiştireyim karışmasın. F of x'in türevi şudur. F üssü fx çarpı f üssü x'tir. F üssü x'in işareti artı. O zaman f üssü fx'in işareti de artıdır. F üssü x'in işareti artı. Artı ile artının çarpımı artı. Bu da pozitif oldu. Demek ki iki nolu maddemiz de artan bir fonksiyondur R artı kümesinde. O da tamam. Şimdi geldim 3 nolu maddeye. Çarpımın türevini alıyorum. Onu şöyle alayım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi bunların hepsinin artı olduğunu biliyorum. Fx artı, f üssü x artı, x artı, artı ile artının çarpımı artı, artı ile artının toplamı artı, sonuç artı. O zaman x çarpı fx'in türevi pozitif olduğuna göre bu fonksiyon R artı kümesinde artandır. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olacak. Ya 5 ve 6 nolu sorular çok benziyor. 7. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir fonksiyonun artan olduğu en geniş aralığın eksi 2 sonsuz olduğu biliniyor. Bu şu demek. Temsilci bir grafik çizeyim. Şurası eksi 2. Fonksiyon eksi 2'den itibaren ne olmuş? Artmaya başlamış. Şöyle bir şey. Eksi 2'nin sol tarafında artan değil ama. Haricen azalan olmak zorunda. Çünkü soru kökü diyor ki en geniş aralığın şu olduğu biliniyor. Ya bunun dışındaki her aralıkta azalandır sonucu çıkar buradan. Şöyle bir şey, temsilci bir grafik çizdim. Buna göre f üssü 0 büyük 0'dır. Evet, eksi 2'nin sağ tarafında fonksiyon artan olduğu için çizeceğim teğetin eğimi x ekseni ile dar açı yapacaktır. Türev pozitiftir. Bir kesin doğru. F üssü eksi 6 küçük 0'dır. Sol tarafta azalan olmak zorundaydı fonksiyon. X ekseni ile geniş açı yapar. Eksi 6 tahmini işte şuralarda bir yerlerdedir. Bu da doğru. F3 büyük F1. F3 büyük F1 demek şurası 1, şurası 3. 1-3 aralığında fonksiyonun ortalama değişim hızı. Fonksiyon artan olduğuna göre 3 büyük 1 iken F3 büyük F1 olmalı. Bu zaten doğrudan türevsiz olarak artan fonksiyonun tanımı her türlü doğru. Cevabımız o zaman 1, 2 ve 3 olacak. Şimdi bu soruda şöyle bir hata yaptık biz. Muhtemel hatayı bizzat yaşayarak görün istedim ben. Buradaki işaretlerde 3-4 kez daha önceki test çözümlerinde uyarı yaptım ben. Eşitlik olmasına dikkat edelim dedik. Eğer şuralarda eşitlik olsaydı, 1 ve 2 nolu maddelerde eşitlik olsaydı maddelerin üçü birden doğru olacaktı. Ama eşitlik olmadığı için mesela f üssü 0 büyük 0'dır. F üssü 0 büyük 0'dır. Niye yanlış? Şöyle göstereyim onu. Eksi 2 sonsuz aralığında fonksiyon artan. Eksi 2 aralığında şöyle bir grafik sahnesi görebiliriz. Yine artan, yine artan. Şöyle gidiyor. Şimdi şurası şöyle diyeyim. Şurası eksi 2. Grafik artan. 0'da şöyle oldu. X eşittir 0'dan çizdiğim teğetin eğimi 0. Türev 0. Fonksiyon eksi 2 sonsuz aralığında artan ama bu noktadaki türev pozitif değil. 0'a da eşit olabilir. Onun için bir nolu madde kesinlikle doğru değildir. Büyük eşit 0 yazıyor olsaydı kesinlikle doğru olurdu. Aynı durum eksi 6 için de geçerli. Fonksiyonun eksi 6'daki grafiği de şöyle bir kavis yapıp eksi 6'daki türevin 0 olabilme ihtimali var. Bundan dolayı bu da her zaman doğru değildir. Cevabımız C seçeneği. Kuvvetle hata yapmaya müsait bir örnek. Aman dikkat. Gerçi ÖSYM bu kadar uç hata yaptırıcı sorular sormuyor. O konuda da sizi rahatlatayım. Soru 8. Gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı ve türevlenebilen bir f fonksiyonunun eksi 1 2 aralığında artan olduğu biliniyor. Tamam. Şimdi şurası eksi 1, şurası 2. Fonksiyon bu aralıkta artan, artık şöyle bir şey. 2'nin dışında da artan olmaya devam edebilir. Azalan olabilir, onu bilmiyorum. Şimdi x eleman eksi 1 2 için, her x eleman eksi 1 2 için türevlenebilen bir fonksiyon olduğuna göre her noktada türev var. F üssü x büyük eşit 0. İşte buna dikkat edelim. Şimdi eşitlik işareti konulmuş. O zaman bu doğrudur. Bu kesinlikle doğru. Gözü kapalı derim. İkincisi f üssü eksi 1 eşittir f üssü 2 eşittir 0. Eğer fonksiyon grafiği şöyle devam ediyorsa, böyle devam ediyorsa, hani en geniş aralık falan da denmemiş. Şurada şöyle devam ediyor olabilir. Türev sıfırdır diye bir şey söyleyemem. Zaten çok alakasız bir şey. Yani şuralar, şu aralıkta bize bir bilgi verilmiş. Bu aralığın dışında fonksiyon hani şu uç noktalarda tepe yapacak diye bir sonuca varamam. Dikkat. 3 nolu madde ne? F üssü 6 küçük 0. İşte az önceki dediğim kuvvetle muhtemel yine yapılma, kuvvetli olasılıkla hata yapma ihtimali yüksek bir soru. 6'nın olduğu yerde fonksiyon Türevi 0 olabilir. Sıfırdan büyük olabilir. Küçük olabilir. Şu gibi tablolar da görebiliriz. Bu zaten yanlış. Yani yalnızca bir nolu maddemiz doğru. Cevap A. Evet, geldik sayfadaki son sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı bir f fonksiyonunun artan olduğu sayı aralıklarının uzunluklarının toplamı sigma fx biçiminde gösteriliyor. Şu da g üssü x fonksiyonunun, yani g'nin türevinin grafiği verilmiş. Buna göre yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen gx fonksiyonun türevinin grafiğine göre sigma gx nedir? Yani gx'in artan olduğu aralıkların, sayı aralıklarının uzunluklarının toplamı kaçtır? Fonksiyonun artan olması demek türevinin büyük eşit sıfır olması demek. Şimdi şu aralıkta x ekseninin üst tarafında kalmış grafik, türev büyük eşit sıfırdır. Şu aralıkta da x ekseninin üst tarafında kalmış türev büyük eşit sıfırdır. Şu tarafta azalan, şurada azalan, şurada da azalan. Artan olduğu sayı aralıklarından bir tanesi eksi 6 virgül eksi 2. Bu aralığın uzunluğu 4 birimdir. Bir tanesi de 3,9. Bu aralığın uzunluğu da 9 eksi 3, 6 birimdir. Ben bu ikisini toplarsam sayı aralıklarının uzunlukları toplamını 10 olarak bulurum. Cevabımız E seçeneği.